Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte PUBG Mobile'da ilk bulduğum silahla oynama challenge yapıyoruz. Şimdi videoya geçelim. Uçağımıza bindik. Atladık biz de. Arkadaşlar bu tür videoların gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir takım geldi diye düşünüyorum. El bombası buldum. İnşallah güzel bir silah buldum. Bulurum. Burada silah yok. Arkadaşlar daha silah bulamadık. Rakiplerin loot'unu da yapmayacağız. Aa, pompalı. Pompalı geldi. Pompalıyla şu anda ne yapacağımı bilmiyorum. Arkadaşlar <laughs> loot yapmayacağız dedik. Hatta otomatik toplamayı çıkartalım. Toplamdan. Otomatik toplamayı kapattık. AK'yi alamıyoruz. Bana bolca pompalı mermisi lazım. Şuradan sis bombasını alacağım. Kaskı da alacağım. Yeleği alacağım.
Yine de susturucu alalım. Arkadaşlar mermi biterse bu arada tabanca kullanmak var. Hayır, M4 buldum. Bari bizim adamlar alsın. Level'daki yeleğimizi de aldık. Şurada bizimkiler adam vuruyor. Şurada da silah sesleri var. Bu da gitti. Önümde ayak sesi var. Şu botları lootlayacağım. Bu botta bir şey yok. Şu airdrop'a doğru da gideceğim. İnşallah lootlanmamıştır. İki mermimiz var bir de. Lootlamışlar. Yine de bakalım içine. M249 var arkadaşlar. Şurada yine de loot'a bir şey yarayacak bir şey var mı? Yok arkadaşlar. Sanki altta ben bir şey görmüştüm. Bir şey yok. İki tane pompalı mermimiz var. Şurada bir leş kasası var, çantası. Lazım olan bir şey yok. Şurada adam var arkadaşlar. Bir mermimiz var.
Bir bandaj basacağım. Bizim adamın şuraları bir lootlayacağım arkadaşlar. Belki pompalı mermisi çıkar. Orada bize gerek bir şey yok. Buradan bir şey çıkmadı arkadaşlar. Bir sargı bezi var, onu alacağım. Şunu da aldım. Şuradan arabayı alıp diğer evlere gideceğim. İnşallah pompalı mermisi bulurum. Burada bir tane de airdrop var. Ama lootlanmış. İçi bomboş. Tamam. Bize gerek bir şey yok. Arkadaşlar. Bir Allah'ın kulu bize pompalı mermisi versin. Enerji içeceğini alalım. Şunu da alalım. Ağrı kesiciyi de aldık. Şu eve geçip arkadaşlarımın yanına gideceğim. Buradan da çıkmadı. Bizim 4 numara oyunda yok. O yüzden gidemiyoruz. Tabi arabayı da almış. Buraya girdik. Belki şu evlerden çıkar bir tane. Bir tane bot var. Kafasına vurmaya çalışacağım.
Tabancaya geçmek var demiştik arkadaşlar. Arkadaşlar bunda da pompalı mermisi yok. Bot var burada. Mermini harcama lütfen. Sonunda öldü. Vursana işte silahla. Bota ölmüyor. Sonunda pompalı mermisi buldum. Ya bunu da alacağım arkadaşlar. Bunu da hallettik. Şurada biraz daha bot var. Şu bota gideceğim. Arkadaşlar yine 5 mermim kaldı. Bunda varmış Allah'tan. Bu bir tane bota sıkıyordu ama.
Ha, buradaymış bot da. Arkadaşlar bu pompalıyla da birinci olursak çok iyi olur. Şu evin oraya gidelim. Daha lazım bir şey yok. Araba sesi var. Bizimkiler sonuncu adamda bulmuşlar. Ya da bot bu. Büyük ihtimalle. Adrenalini alacağım. 8x alacağım. Uzatılmış alacağım arkadaşlar. Son bir adam kaldı. Maç sona erdi. Lobiye geri dön dedi. Bildiri geldi. Arkadaşlar kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.